Aa, hepsi geldi.
Merhaba çekilmeyeceksin dayı.
Emrah, videoyu alacağım.
He.
Anlat Emrah.
Alırım dedim mi alırım ben.
Yo yo.
Alırım.
Başka?
Ben ondan sonra şak.
Adamsın Emrah lan.
Sen adamsın dayıcım. Ben alırım dedim mi alırım ben.
Burnuna ne oldu?
Bizim yerine şişe attılar ya.
Şişe mi attılar?
He.
Ulan Emrah seni de gelen şişeliyor giden şişeliyor lan.
Kavan Bey'di. Şişe, şişeye attı kaçtı.
Hmm. Ne içiyorsun Emrah?
Ulan bir şarap aldım ben size. yirmi beş, bizim bir arkadaş aldı.
He.
Sağ olsun para, parası varmıştı.
Çevren de geniş Emrah la, tanımayan yok seni.
Ha abi ne abi. Fayda olsa ne olur? Bir, bir kuruş vermiyorlar sana bilmiyorum. Ecelini sen istedin mi verir, yoksa yok.
Değil mi?
Aynen böyle. Abi bunu da yarım kalacağım da düşünüyorum vallahi. <laughs> Ufak şarap aldı içimde bulunur diye.
Bitmez mi o şarap?
Ya iki tane içiyorum ya.
İki tane mi içiyorsun?
İşte güzel yanıyor lan.
Oh, neyle, neyle içiyorsun Emrah? Fantayla mı?
Ben ay pardon. Yok normal gazoz içiyorum da.
He.
Arkadaş unutmuş almayı, ben pardon içiyorum.
Cipsinden içiyorsun ha?